Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin insanlara verdiği sayısız nimetler vardır. Bu nimetlerden iki tanesi sağlık ve boş vakittir. İnsanoğlu bu iki nimetin kadrini ve kıymetini iyi bilmeli ve bu nimetleri hakkıyla değerlendirmelidir. Ama üzülerek belirtmek lazımdır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bildirdiği gibi insanoğlu bu iki nimetin, yani boş vakit ve sağlığın kıymetini hakkıyla bilmiyorlar. Anca elden gidince bu iki nimetin ne kadar değerli olduğunun farkına varacaklar. Fakat o zaman da iş işten geçmiş olacak. Değerli kardeşlerim, iş işten geçmeden, ecel gelip bizim kapımızı çalmadan, kabir kapısından içeri girmeden sağlığımızın illa da boş vaktimizin kadrini kıymetini iyi bilelim. Vallahi kabir kapısından içeri girdikten sonra bir daha asla geri dönüş olmayacak. Bir daha o hayat nimetimizi değerlendirme gibi bir fırsat elimize geçmeyecek. Kabire girdikten sonra yalvaracaksın, yakaracaksın. Ya Rabbi bana biraz daha mühlet ver. Bana biraz daha zaman tanı. Bak ben nasıl iyi bir kul olacağım. Ben nasıl zamanımı dolu dolu geçireceğim diye yalvaracaksın. Fakat bu yalvarmaların hiçbir şekilde fayda vermeyecek. Bu yalvarmaların hiçbir şekilde işe yaramayacak. Bu durumdan dolayı ecel gelip bizim yakamızdan tutmadan, halen nefes alıp verme nimeti elimizdeyken kendimizi biraz sirkelim değerli kardeşlerim. Kendimizi biraz toparlayalım. Biraz kendimize gelelim. Bu dünyaya niçin gönderildiğimizin farkına vararak bir hayat sürmeye çalışalım. Allah Azze ve Celle bizleri bu dünyaya yalnızca kendisine kul olalım, yalnızca kendisine ibadet edelim diye gönderdi. Bizler bu dünyaya sabahtan akşama kadar tarlada çalışalım diye gönderilmedik. Bizler bu dünyaya sabahtan akşama kadar ticaret işiyle uğraşıp da Allah Azze ve Celle'nin emirlerini göz ardı etmek için de gönderilmedik. Vurup patlasın, çal oynasın tarzında eğlenmek amacıyla da gönderilmedik biz bu dünyaya. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ama biz bunun şuurunda değiliz. Biz bunun idrakında değiliz. Açık konuşuyorum, körü körüne sabah kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, öğlen işe gidiyoruz, akşam geliyoruz, yemek yiyoruz, yatıyoruz. Bomboş bir hayat. Allah adına hiçbir şey yok. Allah adına açıp bir sayfa Kur'an-ı Kerim okumak yok. Allah adına kalkıp güzel bir abdest alıp da iki rekat nafile namaz kılmak yok. Nafileye geçtim, 5 vakit namaz yok.
Ya Allah adına bir şeyler öğrenme çabası yok. Varsa yoksa dünya, varsa yoksa para, mal, mülk. Biz dünyaya bunun için gönderilmedik değerli kardeşlerim. Tabii ki çalışacağız, tabii ki para kazanacağız, tabii ki eğleneceğiz, güleceğiz, oynayacağız. Fakat bunlar birinci şartı helalinden olacak. İkinci şartı bu dünya meşgalesi bize Allah'ı unutturmayacak. Bize ahireti unutturmayacak ve bize ölümü unutturmayacak. Her an ölüm gelecekmiş gibi bir hayat sürmek zorundayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akşamladığın zaman sabaha çıkmayı bekleme. Sabaha ulaştığın zaman da akşama çıkmayı bekleme. Yani sabah olduğu vakit akşama ölecekmişsin gibi bir hayat sür. O gününü o şekilde geçir. Ha, oldu ki akşama vardın, akşamladın. O günün sabahına da tekrar yani ölecekmişsin gibi, sabaha çıkmayacakmışsın gibi bir hayat sür. Ama bizler öyle bir hal almışız ki hiç ölmeyecekmişiz gibi bu hayat sermayemizin kıymetini bilmez olmuşuz. Kısacası dünya hayatını ahiret hayatına değişir olmuşuz değerli kardeşlerim. Behlül Dana Hazretleri anlatıyor. Ben şehrin sokaklarından birinde oyun oynayan çocuklarla karşılaştım. Fakat bir tane daha çocuk vardı. O çocuk bir kenara geçmiş ağlıyordu. Ben kendi kendime dedim ki bu çocuk ağlasa ağlasa diğer çocuklarda olan oyuncaklar kendisinde olmadığı için, kendisi oynamadığı için ağlıyordur diye düşündüm. Ve gittim kendisine sordum. Dedim ki sen niye ağlıyorsun? İstiyorsan sana bir oyuncak alayım ben. Sen de git o çocuklarla beraber, arkadaşlarınla beraber oyna dedim. Kafasını kaldırdı, bana şöyle bir baktı, bir bakış attı yani bana. Dedi ki biz bu dünyaya oyun oynamak için gönderilmedik. Çocuğun şu cevabına bir bakın. Şaştım kaldım diyor. Sordum kendisine. Niçin gönderildik peki? Biz bu dünyaya Allah'ı bilmek ve Allah'a ibadet etmek için gönderildik. Dedim kendisine Allah senin ilmini daim eylesin. Allah senin ilmini artırsın. Sen dedim bunları nereden biliyorsun? Çocuk Mü'minun suresi 115. ayet-i kerimesini Behlül Dana Hazretlerine okuyor, söylüyor. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Bu ayet-i kerimeyi okudu ve ağlamaya devam ediyordu. Dedim kendisine, kendini böyle perişan etme. Sen daha çocuksun. Daha bu küçük yaşta sana günah yazılmaz diye söyleyince kendisine dedi ki bana, ey Behlül, benden uzaklaş. Ben annemden gördüm ki annem büyük odunları küçük çalı ve çırpılarla tutuşturduğunu gördüm. Ben korkuyorum ki cehennemdeki büyük odunları Allah Azze ve Celle benimle tutuşturur. Ondan dolayı diyor bana dokunma.
Şu çocuğun ferasetine bir bakın. Bu kıssadan da anlaşıldığı üzere insanoğlu bu dünyaya oyun oynamak için gönderilmedi. Kafasına göre istediği gibi bir hayat sürmek için de gönderilmedi. Değerli kardeşlerim, biz bir memleketten diğer bir memlekete bir seyahat için 15-20 günlük dahi olmuş olsa valizler dolusu kıyafetler, yiyecekler, içecekler hazırlıyoruz değil mi? Ki bu bir de geri dönüşü olacak bir yolculuk için yapıyoruz biz bu hazırlığı. Geri dönüşü olacak bir yolculuk için bu kadar kendimizi hazırlıyorken ya geri dönüşü olmayacak bir yolculuk için niye o yolda hazırlığımızı yapmıyoruz? Niye kendimize biraz çeki düzen vermiyoruz? Verdiğimiz her nefeste, geride kalan her günümüzde ölüm bize biraz daha yaklaşıyor. O hiçbir şeye değişmediğimiz ibadetlerimizi, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini dahi uğruna feda ettiğimiz o dünya gün gelecek bir gün bizi içine gömecek ve oradan bir daha çıkış olmayacak. Geçtiğimiz vaazlarında da ben bunu belirttim. Cehenneme giden de pişman olacak, cennete giden de pişman olacak. Bu pişmanlığın sebebi dünya hayatını boş geçirmesinden dolayıdır. Cehenneme giden adam, ya Rabbi keşke biraz daha fazla amel işleyeydim ki cehennem ateşine girmeden cennete gireyim diye kişi pişmanlık yaşayacak. Cennetteki insan nasıl pişmanlık yaşayacak? Diyecek ki ya keşke dünyadayken o farz namazlarımın üzerine biraz daha nafile ibadet ekleseydim. Farz oruçlarımın üzerine birkaç gün daha böyle nafile oruç ekleyeydim. Ya helal kazancımın üzerine biraz da sadaka ekleyeydim. Zekatımın üzerine biraz daha fazla vereydim de cennetteki derecem biraz daha fazla olsun diye pişmanlık yaşayacak insan. Biz bunu adımız gibi biliyoruz. Vallahi adımızdan daha iyi biliyoruz. Adımızdan daha kuvvetli biliyoruz. Fakat hiçbir şekilde icraat yok. Kendi şahsım için de ben bunu konuşuyorum. Allah Azze ve Celle kulunu affedebilir mi? Affedebilir. Sürpriz bir şekilde affedilebilirsin. Buna lafım yok. Ama tutup da senin hayatında sürpriz bir şekilde affedilme olmaksızın daha buna rağmen senin de hayatın bomboş bir şekilde geçiyorsa, hayattaki yaşama gayen Allah ve rızası değil ise, peygamber ve rızası değil ise kurtuluşun çok zor.